Çorum'da polis ekipleri tarafından iki ayrı adrese düzenlenen operasyonlarda 1 ton 278 litre el yapımı kaçak alkollü içki ele geçirildi. Sahte içki içmekten dolayı 19 kişinin alkol zehirlenmesi teşhisiyle hastanelere kaldırıldığı, 11 tanesinin tedavisi tamamlandıktan sonra taburcu edildiği ve 5 kişinin hayatını kaybettiği kentte polis operasyonlarını aralıksız sürdürüyor. Çorum Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin peş peşe düzenlediği son operasyonda Mecitözü ilçesinde iki ayrı evde 1 ton 278 litre el yapımı kaçak alkollü içki ele geçirildi. Ayrıca operasyonlarda 11 kilogram kaçak alkollü içki yapımında kullanılan anason maddesi ile 1 adet ruhsatsız yarı otomatik tüfek ile tüfeğe ait 29 fişek ele geçirildi. Olayla ilgili 2 kişi gözaltına alındı.